Heyecan fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor. Az sonra EA TV'de. Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben Özkan Öztürk, yanımda değerli yorumcumuz Ertem Şener var. Yüksek tempolu ve bol gollü bir maç olmasını diliyoruz. Futbol adına her şey hazır ve şimdi sözü yavaş yavaş sahadaki futbolculara bırakacağız.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Gündemde adı sıkça geçen bir oyuncu bugünkü maçta forma giyiyor. Peki futbol severlerin beklentisi ne olmalı?
Şimdiye kadarki gollerini şöyle bir gözümüzün önüne getirdiğimizde birçoğunu çok sert şutlarla attığını hatırlayabiliriz. Rakiplerinin ona karşı çok dikkatli olması ve önünü boş bırakmaması gerekiyor.
Hakem düdüğü çalıyor ve mücadele başlıyor.
Şimdi kanatta boş bir alan yakaladı. Şimdi bir korner fırsatı olacak. Kısa kullandı. Ceza sahasını düşündü. Topu gönderdiği noktada rakip oyuncular var. Ve pozisyon sona eriyor. Araya girdi ve pası kesti. Kaleyi düşürebilir. Ve çok erken bir gol geldi. Büyük coşku var.
İşte golün tekrarı. Aslında savunmanın ciddi bir baskısı vardı ama o bu baskıyla baş ederek güzel bir vuruş yapmayı başardı. Hocanın yüzündeki rahatlamayı görüyorsunuz. Takımı öne geçtiği için büyük bir mutluluk yaşıyor.
Maçın ilk golü geldi. 1-0. George Best. Charlton. Maldini. Şimdi hücuma çıkıyorlar. Bakalım bir gol fırsatı yaratabilecekler mi? Rakibin hücum planlarına geçit vermeyerek topu kazanmayı başarıyorlar. Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor. Bu faul sonrasında serbest vuruş kullanacaklar. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor. Bakalım bu korneri nasıl kullanacaklar? Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi. Cruyff. Gerd Müller. Charlton. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Pek iyi bir açıdan vurmadı ama yine de gole yaklaştı.
Fena vurmadı ama acaba pas düşünebilir miydi?
Ibrahimovic. Temiz bir müdahale olmadığını söyleyebiliriz. Hakemin eli cebine gidebilir. Faulü yapan oyuncuya bir de sarı kart çıktı.
Pek hafif bir faul değildi. Sarı kart bence doğru karar.
Cruyff. Havadan koşu yolunu düşündü. Ceza sahasına doğru tehlike yaratabilecek bir orta. Bu şansı iyi kullanamadılar. Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Ve kontratak sonuç vermiyor. Top kaybı. Ortayı tercih edebilir. Dribling yaparak içeri sokuluyor. Ve bu topu kontrol etmesi zor olmuyor. Ibrahimovic. Aradaki boşluktan takım arkadaşının önüne doğru gönderdi. Şut fırsatı var. Kaleci bu topa izin vermiyor. Ve hakem bu pozisyonda faulü tespit ediyor. Karar serbest vuruş. Havadan tehlike yaratacak bir top. Carlos Alberto. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Cruyff. En doğru yerde durarak pas arasını yapıyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Bir açık bulmak amacıyla topu çeviriyorlar. Rakip takım topu kazanmayı başardı. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Ve bu karşı hücumdan sonuç alınamıyor. Top kaybı. Ibrahimovic.
George Best. Charlton. Pele. Skora dengeyi getirmek isteseler de acele etmiyorlar. Maçın duraklama süresi 1 dakika olarak belirlendi. Hakem ilk 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. İlk 45 dakikada iyi bir futbol oynayarak beklentileri karşıladı. Ve hakemin düdüğüyle maçın ikinci yarısı başlıyor. Ibrahimovic. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Bugün sahada bekleneni bir türlü veremedi ve artık yedek kulübesine geliyor. Kısa bir top kullanmayı tercih ediyor. Ortayı iyi takip ediyor ve rakibin tehlike ve gol geldi. Fark 2 oldu.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Korneri kısa kullanıp hemen orta açıyorlar. Devamında güzel bir kafa vuruşuyla top ağlara gidiyor. Oyun planı kusursuz işleyen teknik direktör de bu golle çok sevindi.
Yeniden santra yapılıyor. Skor 2-0. Maldini. Bobby Moore. Charlton. Ve bu pası kesiyor. Havadan güzel bir top.
Çok iyi bir düşünce.
Ceza sahasına doğru ortalıyor. Kafa vuruşunda bu top üstten dışarı gitti. O noktadan şansını denedi ama gole yaklaştığını pek söyleyemeyiz.
Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Şimdi şutunu çekebilir. Ceza sahasında müdahalesi başarılı. Ve kaleciden başarılı bir müdahale. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve bu toptan faydalanamayıp kaybettiler. Ibrahimovic. Şimdi önde oldukları için risk almadan top çeviriyorlar. Gerd Müller. Hücum bölgesinde çoğalmaya çalışıyorlar. Farkı indirme şansı. Kaleci topa geçit vermiyor ama tehlike sürecek. Şutunu çekemeyince kaleci topu alıyor. Ibrahimovic. Zamanında müdahaleyle topu rakibinden aldı. Takım arkadaşlarından destek var. Top çıktı. Taç atışı kullanılacak. Ve iki takımdan da oyuncu değişikliği geliyor. Ibrahimovic. Etkili bir pas olabilir. Kaleci bu topu kolaylıkla kontrol ediyor. Bobby Moore. Pele. Puşkaş. Puşkaş. Puşkaş şutunu çekebilir. Ortayla gelen topa ve hakem penaltıyı veriyor.
Son bölümde farkı indirmek için büyük fırsat. Kaleci kurtardı ama bir şansları daha olacak. Bu kez istediklerini yapamadılar. Ibrahimovic. Rakip yarı sahada topu kapıyor. Şutunu çekebilir. Ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor. Bu mücadelede gayet iyi bir performans sergiledi ve şimdi oyundan alınıyor. Köşe vuruşuna kafayı vurdu ama üstten dışarı gitti.
Kalede büyük tehlike yarattılar. Az farkla kaçtı.
Cruyff. Carlos Alberto. Pası kesti ve topu takımına kazandırdı. Savunmanın arkasına doğru havadan tehlikeli top. Tehlike yaratabilecek bir pas. Ve gol! Son dakikalara girerken fark 1'e indi.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Geriye çektiği topla etkili bir pas gönderiyor. Ardından topu alan oyuncunun yere yakın ve kuvvetli giden bir şutla kaleciyi nasıl çaresiz bıraktığına bakar mısınız? Nefis bir gol.
Ve şimdi maçın skoru 2-1 oluyor. Dördüncü hakemin tabelasına bakıyoruz ve maça 3 dakika ekleniyor. Ani bir atak fırsatı doğuyor. Ve farkı 2'ye çıkaran gol geliyor. Maçın son bölümünü daha rahat oynayacaklar.
Gole bir kez daha bakalım. Savunmayı şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Pozisyonun devamında savunmanın baskısı giderek artıyor fakat topu alan oyuncu bu yoğun baskıya rağmen net bir son vuruşla golünü atıyor.
Ve durum 3-1 oldu.
Topu alan Beckenbauer. Ve maç sona eriyor. Kazanan taraf ev sahibi oluyor.
İstedikleri oyunu sahaya yansıtmayı başardılar ve bugünkü mücadeleden iki farkla galip ayrılıyorlar.
Bu akşam başarılı bir oyun ortaya koydu ve
Ve